Kaşmir Center'da imza gününde yazarlarımızla röportajlarımıza devam ediyoruz. Zeki Marakoğlu ile birlikteyiz. Yeni kitabınız hayırlı olsun.
Ha, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Ee, ben Zeki Marakoğlu, ee, Türk Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Uzun zamandır öğretmenlik yapıyorum ve Milli Eğitim'in değişik kademelerinde idarecilik ve öğretmenlik görevlerinde bulundum. Uzun zamandır e, yazarlıkla iç içeyim, editörlük vesaire, tiyatroyla iç içeyiz. E, bunlar zaman geldi artık yazıya dökelim dedik ve dördüncü kitabımı yayınladım. Eee, dolayısıyla yazılı hayatından hiçbir zaman ayrılmadım. Eee, bu özellikle bu dönemde eee, gençlerin okumaya yönelik eee, tutumlarında biraz gevşeme olması, sosyal medyanın daha ileri gitmesinden dolayı artık bir eğitimci olarak da bunu vazife aldım ve eee, gençlere en azından onların okuyabileceği tarzda, onların okuyabileceği dilde eee, bir eee, eser yaratma, eser dizisi yaratmaya çalışıyorum. Ee, bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, umarız amacınıza ulaşırsınız yeni kitaplarınızla birlikte.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizler de teşekkür ederiz.